Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün
İnsan hasret bazen bağlanıyor da.
arkadaşlar gerçekten bakın bu videoya özel bir şekilde kameramı açıyorum.
Babam dedim ya sen niye zamanında demedin onu?
Videoyu özel <clears throat> açıyorum. Sizlere bir, bir şey diyeceğim. Şimdi bir gün sonra arkadaşlar babam geliyor ve babam bana Robux alacak. Çok güzel olacak. Onunla ilgili video da çekeceğim. Bu hem bilgilendirici video hem de e, yani bir Murder Master videosu gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bu arada Adopt Me oynuyorum. Hala bırakmadım, merak etmeyin. Yarın ne video gelecek. Bugün ama Adopt Me ile ilgili bir video gelmeyebilir. Eee
Saracak mıyız onu?
Ee, yani Adopt Me ile ilgili bugün şey gelmeyebilir. Ama yarın gelir büyük ihtimalle. Yarın iki yüz T L geliyor bana günlük ödüllerden arkadaşlar. Gerçekten çok fazla. Yani iki yüz T L. Hmm, bu videoya özel kameramı açtım dediğim gibi. Normalde açmayacaktım. Ama bu videoya özel açayım dedim. Murder Master'da bu arada oynamıyorum çok. Haberiniz olsun yani. on level miyim neyim? Yani hiç oynamıyorum mesela.
Peki piyasaya mı ya da
Hmm, katil. Çok kasıyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yani video çektiğim için kasıyor olabilir. Hepinizden özür dilerim şimdiden. Eğer çok kasıyorsa. Ee, evet tamam, böyle yapabiliriz. Ben şu an ne ofis ofis. Tamam hadi ben de geleyim buraya. dört yüz Robux alacağım. Yani yaklaşık seksen beş seksen altı T L. seksen beş seksen altı T L falan tutuyor. Annemle beraber alacağız. Büyük ihtimalle ama alırken videoyu çekemeyebilirim. Çünkü alırken biraz değişik olabilir. O yüzden yani alırken videoyu çekmeyebilirim. Hep o yüzden özür diliyorum yani. Tabii ki de saklanmayacağım. Merak etmeyin yani. Bu katil değil, şerif olabilir.
Şurada pusuyor. Dediğim gibi yani ilk videoyu böyle açtım. Daha da kameramı açmayacağım. Ee, yani bu kadar. Şimdi ben kameramı kapatıyorum arkadaşlar. Artık zaten beni gördünüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kameramı kapattım. Hemen çıkalım bir ortaya. Yes. Dediğim gibi ben öyle hareketler yapmayacağım. G G yazıyor oğlum. Ben ne diyorum, neyse. Ee, what? <laughs> Katil what diyor. Ee, no. Dur. Bakın. Hmm, no what I am pro. No what I am pro. No what I am pro. Ben proyum. Ne verecek? Masum vardı. Burada saklanmayacağım. Diğer tarafa gitmem lazım. Hızlı bir şekilde. Bak bu katile. Bak şeref. İstersen öl vurayım. He. Allah senin.
Az daha açın onun seslerini, az daha az daha. Kız şunun ağzını.
Ee, öldük. Ama arkadaşlar yani dediğim gibi oyunda çok pro değilim.
Allah'ım hem de bir şey çıkmak da çıkmıyor.
Bu da Murder Master videosu olacak yani arkadaşlar.
Yakışıyor insan bu.
Hala burada altı dakika olmuş daha yeni yani e, altı dakika olmuş. Bir de sizlere bir şey göstereceğim yani bilmezsiniz diye. E, tam şurada gizli geçit var. Bilmiyorum biliyor musunuz diye göstereyim.
Burada şuradaki kapakta orada bir gizli geçit var arkadaşlarım. Bakın göstereyim. Bu şekilde geliyor. Çıkması için mobilden oynayanlar bu şekilde yapabilir, hemen çıkarsınız. Yalnız ona ölmediniz değil mi? Hı hı, vallahi çocuk pusuyor. Katil, katil, katil. Dediğim gibi arkadaşlar yani Robux alacağım. Ee, bugün için iki tane video hazırladım. Birisi aklımda. Ee, bu arada arkadaşlar şunu tur bitsin de ben geliyorum hemen. Tur bitsin geliyorum. Mala bak. Arkadaşlar evet tur bitti. Bir de I am pro dedi üstüne gerizekalı. Neyse. Sinir oluyorum arkadaşlar. Ha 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 ediyor bir de. Ben onun vallahi bence bu İngiliz değil. Otel olmu, otel bin basar otel. Otel bin basar bu arada. Mallık yapmayın. Lowe. Lowe White adam da bu. Lowe White adam değil de şu iyiymiş kız. Bak gelme. Ha? Adamsın. Arkadaşlar e, dediğim gibi ne alacağım derseniz böyle çok güzel bir kombin buldum. Onu alacağım. Tasarladım. Hepsinin ismini bulacağım şimdi. Hepsini yazacağım. E, yani bir gün kaldı yeter almama. Bir gün sonra hot yarın babam geliyor. Babamın kartıyla alacağımız için ateş falan atıyor mu? Bu katil. Allah senin belanı vermeye. Allah! Nasıl öldün? Bilemedim neden ömür boyuma sevda. Ee, bu arada arkadaşlar dediğim gibi ee, yapacağım da bu videoyu biraz kısa olacak, yani on dakika olacak. O yüzden hepinize özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bu tur bitsin, ben geliyorum. Arkadaşlar heyecanla önündeyiz derken ee, Unicorn Loves alıyor.
Arkadaşlar bu arada kanalıma hiçbiriniz abone olmuyorsunuz. Yani böyle geçerse bir hafta video çekmeyeceğim. Çünkü abone gelmiyor. Eğer kanalı kapatabilirim. Bilmiyorum yani. Bir iki abone olalım bari yani. Hepiniz. Lol. <laughs> Lol G G. Biz de hemen yazalım. Hmm, lol. I am the pro ha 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 diyor ya. LOL diyorum ben, o hala I am the pro. LOL iyi. Gülüşe bak iyi. Benim gülüş şeklimi. Bu arada öyle on dakikadan uzun oldu ama yani bitirmeye çalışacağım. Bu bitsin, bu tur bitsin, sonra bir dakika daha, bir tur daha bekleriz, sonra videoyu bitiririm herhalde oralarda bir yerde. Ömür oyna bana sevdayı. Eğer o onu keserse benim yerimi biliyor, direkt beni keser. Hayır. No, I am the new, new. Bak ya Allah senin belanı versin. Helal be. Is murder. T. Yes. Yes. Hemen şöyle yapalım. Gönderelim. Lol. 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 Lol lol lol. Ee, what? Ee, durun yanlış yazdım. What? A, durun şunu da yapayım da. Sonra neden yapmadın demeyin. What boşluk nokta nokta soru. Şunu da yapalım. Ee, hemen buradan gitmek istiyorum. Yok yok buradan gitmeyeyim. Burada değişik bir şekilde ölüyoruz. Sonra hiç kimse bilmiyor bizim burada öldüğümüzü. Sinirim bozuluyor.
Yalnız adam az önce geçtiğimiz adam murder'mış bizim haberimiz. Bilemedim neden ömür boyuma böylesi sevdaya zarar. Allah, ödüm koptu. Arkadaşlar şimdi videonun kapışında geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.